İyi günler arkadaşlar. Şimdi begonvillerin bakımlarını yaptım.
Ağaçlar var, çevre ağaçları var. Şu anda gösteriyor kaldırılmış arazi, alan şu anda bir yan tarafta arazi.
İlkbahara hazırlandık. Evet, yeni fidelerim de hazır.
Ama buraya atılması dediğim gibi dökmesi gereken yere bu toprağı dökmedi ve gelip bu alana, yani buradaki ikinci bir çevre felaketini başlattı.
Böyle. Bazıları tomurcuğa durdu.
İkinci bir başlattı ve biraz önce verilen yetkililer de
Nisan'ın 15'ine kadar içeride duracaklar.
tespit etmeye çalışıyorlar.
Gerçi havaların durumuna bağlı.
Oradan gelen toprak
Hava iyi olursa çıkartırım dışarıya.
gelen toprakta bir orada kurşun fabrikasındaki
Bazıları çok güzel tomurcuk oldu.
olabilir. Ve toparlamak istersek toparlayan kırmızı belediyenin kararına gerekiyor. Kaldırılan kurşun fabrikası içerisinde de oradaki toprakları başka bir yere dökmesi gerekiyor. Güvenli bir alana dökmesi gerekiyordu. İşte o güvenli alana dökmediler. Gelip burada bir vatandaş burası kilitlenmesi için, bu arazi kilitlenmesi için toprak istemişti. O toprağı buraya getirdiler ve bu bir çevre felaketine neden oldular. Sözü tekrardan size
Bu da çok güzel aşı yapmış kendine. Güzel bir şey oldu. Beyazdı. Pembe çizgileri oluşmuş.
Başkanı Orhan Turan ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Mehmet Ömer Arif Aras,
Bu en geç açıyor.
Haber İstişare Tedbiri hazırlandı. Telefon hattımızda ayrıntıları
Uzun olan. Benim uzun oğlum bu. Uzun oğlum benim. Burası benim küçük begonvil pencerem. İzleyen arkadaşlar bilir. Burada sürekli yazında aynı bu pencerenin dışarı tarafına koyuyor. Burası alıyor güneşi. Begonviller için burası iyi. Evet arkadaşlar, böyle bakımlarını yaptım. Dışarıya bahara hazırlanıyoruz. Orada da bir tane sardunyam var. Sardunyalarımın çoğunu soğuk vurdu. Üzüldük ama yapacak bir şey yok. Allah'tan bunları kurtardım. Bunlar sakız sardunyalarım. Bakacağız. Kurtuldular mı? Bakalım. Yaza nasıl çıkacaklar.
Karar verdi. Haklarında 500 lira kadar hapis cezası verildi. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından yapılan değerlendirmede 7 Mayıs'ta ülkemizde bir hakim savcı yoktu. Noktada ülkemizde İsyan Başkanı Orhan Turan, Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras haklarında düzenlenen
Buralara yeni begonvil fidelerim.
7 Mayıs'ta hakim savcı sebepleri röportaj yaptı.
Ben satmıyorum. Çok değer verdiğim arkadaşlarıma hediye ediyorum.
Son döneminin sosyal doğa Okyanusa geçti.
Benim için arkadaş, eş, dost önemli, para önemli değil. Çok değerli olanlara hediye. Bunun içinde de var birkaç tane. Bakayım. 3 tane onun içinde var. 4 tane burada var. 2 tane bunun içinde var. Bunun içindekiler tuttu, onlar kesin. Eminim de. Beyaz, pembe, mor. Sarıyı çok istiyorum. Sarım yok. Bakalım. Tatile giden arkadaşlardan isteyeceğim bana sarı getirin diye. Gerçi bebelerim de getiriyor ya. Bunlar benim Mersin güzellerim. Şu da Alanya güzeli. Telefonum çok güzel çekmiyor. Ben idare ediyorum arkadaşlar. Ben sizin çiçekleri seve seve izliyorum. O yüzden siz de benim çiçeklerimi görün istedim. Başka bir art niyetim yok. Ankara'da nasıl bir begonvil yetişir görün arkadaşlar. Kışın da sürekli açtı.
Avrupa Coğrafi İşaret Belgesi alan Yozgat Bingöl balının lezzet sırrı ne? Ayrıntıları A Haber muhabiri Yüksel Atalan'dan alıyoruz.
Ankara'dan sevgilerimle ben Fatma Karakuş. Bu da benim çirkin oğlum. Çirkin. Çirkin oğlum. Hı? Bunu bırakıp gidiyorum ben giderken. Evde duruyor değil mi kuzum? Değil mi? Hı? Rüzgar. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.